Ötelenmiş sözcükler. Bu neyi de beraberinde getiriyor? Biz toplum olarak birbirimizi öteliyoruz. Birbirimize sıcak, samimi, sahici bir e, sözcükle sarılmıyoruz. Hakaret ederek birbirimize sarılıyoruz. Nasıl samimi olsun o sözcük senin içinde? Nasıl sana sıcak bir duygu versin? Hücrelerin içerisindeki hafızaları da zarar veriyor bu. Onların da hafızası var.
Bu bambaşka bir konu. Belki de bunu da şeye gireriz burada, derinlemesine gireriz bu konuda.
Ama bambaşka da ama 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 bu bizim bedenimizi de etkileyen bir şey.
Doğru.
Yani tabii
Sözcüklerin hafızası dediğimiz şey sadece e, hatırlamakla alakalı bir şey değil.
değil, değil. O sözcükler bizim bedenimizin her şeyinde var. Yerinde var. Yani mesela mesleki şeyde söyleyelim. Bir oyun oynuyorsun. İster sahnede ister perdede olsun. Eğer doğru bir duyguyla, doğru samimi, e, sahici bir e, sözcüklerle konuşuyorsan, hatta o sözcüklerin hiçbirisi olmasın ama içinde o sözcükler düşüncenle beraber bedenindeyse, inan o bedenindeki o hücreler birçok şeyi beden dilinden, parmağından, saçının telinden, gözünden, kaşından, yüzündeki mimiklerinden seyirciye akar. O sahne seyirci için asla unutulmaz. Seyircinin de dünyası orada. O senin yaşadıklarını, onun da hücresi, onun da bedenindekiler, duyguları, düşünceleri hareketlenecek. Şu, şu da var. Düşünce canlı bir varlıktır. Duygu canlı bir varlıktır. Ama biz bunun şeklini biliyor muyuz?
Hayır.
Asla bilmiyoruz. Biz onun şeklini bilmiyoruz ama onları biz nasıl beslersek onlar bizi şekillendiriyor ama. Yüzümüzdeki ize varana kadar, bedenimize varana kadar, saçımızın teline varana kadar şekillendiriyor. Demek ki sözcüklerin hafızası, sözcüklerin içindeki duygu, düşünce var.
Şöyle vardırayım. Ee, şimdi bir aktör olarak şimdi bu söylediğin şeyler felsefe meselesi. Değil mi? Biz felsefeden bahsediyoruz aslında.
Tabii.
Şimdi e, günümüz aktörleri veya aslında hani şeyden alalım. Bunu eskiden beri alalım. Aktörlerde bir buna ait bir felsefe var mı? Bu felsefe buraya kadar kimler taşıdı? E, bundan sonra nasıl bir noktaya varır?
Şimdi
Bunu şu yüzden soruyorum. Çünkü biz şu sözcükler, sözcüklerin hafızasından bahsediyoruz. Aktörler de bu hafızanın aslında sözcüleri.